26 tutukluda daha koronavirüs çıktı iddiası. Kur'an öğrettikleri için suçlanan baba ve oğlu aylardır cezaevinde. Gıda fiyatları bir haftada %30 zamlandı. Günün haberleri başlıyor. Adalet Bakanlığı cezaevlerinde koronavirüs salgınına karşı her türlü tedbirin alındığını iddia etmesine rağmen hastalık belirtisi gösteren tutuklu sayısı her geçen gün daha da artıyor. Rize Kalkandere L tipi kapalı cezaevinde 26 tutukluda koronavirüs belirtileri bulunduğu öne sürüldü. Cezaevinde kalan mahkumlardan Savaş Koçyiğit, haftalık telefon görüşmesinde babasına kendilerinde korona belirtileri bulunmasına rağmen tedavi edilmediklerini aktardı. Grip mi olduk yoksa virüse mi yakalandık bilmiyoruz diyen Koçyiğit, bir koğuşta 26 kişi kaldıklarını ve herkeste aynı belirtilerin olduğunu dile getirdi. Oğlunun ve tutukluların hayatlarından endişe duyduklarını ifade eden baba Ali Koçyiğit, çok ihmal var cezaevinde, siyasi tutsakları resmen ölüme terk ediyorlar sözlerini kullandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı Mart ayına ilişkin bütçede bahçe malzemeleri alım, yapım ve bakım kaleminin bir önceki yıla göre yaklaşık 4 kat arttığı ortaya çıktı. Skandala dikkat çeken Sözcü gazetesi yazarı Çiğdem Toker, Mart ayında bütçeden bahçe malzemeleri alımı ve bakımı için harcanan ödenek 8.284.000 TL. Diyebilirsiniz ki Mart ayında artış normal. O zaman size bu kalemin geçen yılki karşılığını vereyim. 2.328.000 TL ifadelerini kullandı. Toker, insanlar ölürken, maske bulamazken bahçe harcamasında 3,5 kat artışı normal mi bulalım diye sordu. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca lakabıyla tanınan Ahmet Mahmut Ünlü, koronavirüs tedbirleri kapsamında durdurulan cuma namazlarında geç kalındığını, korktuğu için o dönemde bunu söyleyemediğini belirtti.
Alınmalıydı tabii. Ben Cuma'da bir hafta evvel, yani iki demeyeyim, ikiye ben de uyanmadım da ama şimdi tatil edilenden bir hafta evvel edilmesi için ricacı olacaktım. Ama Cuma işi Diyanete bağlı bir şey. O bakımdan kendim de Diyanet'in yerine kendimi koyamam. Muvazzaf değilim, memur değilim. Bir açıklama yapamadım.
Gazeteci Cüneyt Özdemir'e konuşan Ünlü, fitne çıkarttı denmesinden korktuğu için böyle bir açıklamaya yanaşmadığını öne sürdü.
Bizim fıkıh heyetiyle de görüştüm. Hoca efendilerle. Yani Diyanet'in önüne geçmeyelim. Bir açıklama yapamadım. Bizim fıkıh heyetiyle de görüştüm. Hoca efendilerle. Yani Diyanet'in önüne geçmeyelim dediler. Bir cuma evvel kapatılmalıydı. Çünkü o cumada bütün ömreciler camideydi.
15 Temmuz'un ardından tutuklanan çok sayıdaki yazar ve fikir insanlarından biri olan 71 yaşındaki Vehbi Yıldız'ın cezaevine girdiğinden bu yana 40 kilo verdiği ve çok ciddi sağlık sıkıntıları yaşadığı ortaya çıktı. Koğuşunda münzevi bir hayata çekilen Yıldız'ın sağlığından endişe eden eşi Tayyibe Yıldız, sağlık durumuna ilişkin raporları mahkemeye sunduklarını ancak dikkate alınmadığını söyledi. Bold Medya'ya konuşan Tayyibe Yıldız, korona salgını var. Geçirdiği ağır tüberkülozdan dolayı beslenmesine çok dikkat etmesi gerekiyor. Hapiste yüksek tansiyon hastası oldu. Heyet raporuyla ilaç kullanıyor. Dizlerinde çok ağrısı var. Yürüyemiyor. Görüşlere iki büklüm gelip gidiyordu. 8 kişilik yerde 24 kişi kalıyorlar. Bir kapalı görüşe gelirken acının verdiği yüz ifadesi bizleri günlerce ağlattığı sözlerini kullandı. Vehbi Yıldız'ın 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hazırlık Sınıfı öğrencisi oğlu Muhammed Abdullah Yıldız da 5 Mayıs 2018'den bu yana İzmir Şakran T tipi cezaevinde tutuklu bulunuyor. Kaldığı öğrenci evinde mahalledeki çocuklara Kur'an-ı Kerim öğrettiği için tutuklanan Yıldız'a hakim mahkemede sen neden Kur'an öğrettin diye sormuş. Yıldız İmam Hatip okudum, ilahiyata devam ediyorum. Bundan doğal daha ne olabilir cevabını vermişti. Babası 8 yıl 1 ay, kendisi 7 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılan 21 yaşındaki Abdullah Yıldız'ın dosyası hala istinaf mahkemesinde bekletiliyor. Türkiye'de 2 haftadır uygulanan hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulaması gıda fiyatlarını uçurdu. Son bir hafta içerisinde 37 TL olan 5 litrelik sıvı yağlar 44 TL'ye, domatesin fiyatı 2,5 TL'den 8 liraya fırladı. Kabak ve patlıcan da %100 zamlanarak 9 lirayı gördü. Meyve fiyatları da fırladı. Bir hafta önce kilosu 4 lira olan portakal 7 liraya, elma ise 3 liradan 6 liraya çıktı.